Tüm Bursasporlulara selamlar. Bu videoda son zamanlarda çok sık sorulan yeni sezon kombineleri ve kulüp üyeliği hakkındaki soruları yanıtlamış olacağız. Hepinizin bildiği gibi önümüzdeki sezonun kombineleri dört Şubat tarihinde satışa çıktı. Bu tarihten itibaren satışa sunulan kombineleri sadece bu sezonki mevcut kombine sahipleri satın alabiliyor. Mevcut kombine sahipleri kombinelerini yirmi sekiz Şubat Cuma günü saat yirmi üç elli dokuza kadar yenileyebilirler. Erken satışa sunulan ve mevcut kombinesini yenilemek isteyen taraftarlarımız avantajlı fiyatlardan yararlanabiliyorlar. Güney Kale arkası Teksas ve Kuzey Kale arkası tribününden kombinesini yenilemek isteyen renktaşlarımız bin dokuz yüz doksan lira, Maraton alt ve üst tribününden kombinesini yenilemek isteyen renktaşlarımız ise üç bin sekiz yüz elli liraya kombinelerini yenileyebilirler. Batı alt ve V I P kombinelerinin fiyatı ise on bir bin beş yüz lira. Kongre üyeleri ise mevcut kombinelerini yirmi sekiz Şubat tarihine kadar yenilediklerinde kombine fiyatları daha avantajlı oluyor. Güney Kale arkası Teksas ve Kuzey Kale arkası tribününden kombinesini yenileyen kongre üyeleri bin yedi yüz elli lira, Maraton alt ve Maraton üst tribününden kombinesini yenileyen kongre üyeleri ise üç bin üç yüz elli liraya kombinelerini yenileyebilirler. Batı alt ve V I P fiyatları ise on bin lira oluyor. Yeni sezon kombinelerimiz üç Mart Pazartesi günü saat bir buçukta tüm taraftarlarımıza satışa sunulacak. Genel satıştaki kombine fiyatları ise şu şekilde. Güney Kale arkası Teksas ve Kuzey Kale arkası tribünleri iki bin dört yüz lira, Maraton alt ve üst tribünleri dört bin beş yüz lira, Batı alt ve V I P tribünlerinin fiyatı ise on üç bin beş yüz lira olacak. Kongre üyesi olan taraftarlarımız yine genel satışlarda indirimlerden yararlanabilecekler. Şimdi en çok sorulan sorulara gelelim. İlk soru: mevcut kombinemi nasıl yenileyebilirim? Mevcut kombinenizi Passolig'e mobil veya bilgisayar üzerinden giriş yaptığınızda hesaplarım kısmına geliyorsunuz. Ardından bilet rezervasyonlarım kısmına tıkladığınızda mevcut kombinenizi yirmi sekiz Şubat tarihine kadar avantajlı fiyattan yenileyebilirsiniz. Bunun dışında kombine kartı olan taraftarlarımız veya daha önceden internetten almış ancak fiziki olarak kombine başvurusu yapmak isteyenler Stadyum Batı Tribün girişi, Downtown A V M eksi birinci katta Benetton yanında, Korupark A V M birinci kat danışma yanında, Kent Meydanı A V M giriş katında, Sur Yapı Marka A V M birinci kat danışma bölgesinde bulunan başvuru noktalarından da kombine veya üyelik için başvurularını yapabilirler. Diğer bir soru ise kongre üyesi olmak için gerekli evraklar neler? Kongre üyesi için başvuru yaparken yanınızda kimlik kartınızı ve adli sicil belgenizi götürmeniz yeterli olacaktır. Online olarak üyelik başvurusu yaptıysanız WhatsApp üzerinden kulübe kimlik kartının fotoğrafını ve adli sicil belgenizi göndermeniz yeterli olacak. Onaylanması halinde üyeliğiniz kabul edilecek. Üye olanlar zaman içinde üyelik kartlarını stadyum gişelerinden teslim alabilir. Başvuru noktalarının çalışma saatleri ise stadyum batı girişi akşam altıya kadar açık olacak, alışveriş merkezlerindeki başvuru noktaları ise akşam ona kadar açık olacak.
Kongre üyelerinin ayrıcalıkları görselde yer alıyor. Tüm Bursaspor camiasını yeni sezon kombinesini almaya ve kulüp üyesi olmaya davet ediyoruz. Bu videoda en çok sorulan temel soruları cevaplandırdık. Daha fazla sorusu olan taraftarlarımız videonun altındaki yorumlarda sorularını iletebilirler. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.